Muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif bayramını tebrik ediyorum. Daha nice mübarek günlere sıhhat afiyetlerle beraber kavuşmamızı Allah'tan diliyorum. Zor günlerden geçiyoruz. Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizi unutmayalım. Çünkü her zaman kardeşlerimizi düşünmemiz gerekiyor. Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizin kurtuluşu için şu duayı unutmayalım inşallah. Ya Rabbi Allah, neccina mimma nehaf. Filistin meselesindeki gayretinden dolayı Reis Cumhur'a teşekkür ediyoruz ve dua ediyoruz. Mescid-i Aksa Müslümanların mescididir. Kıyamete kadar böyle kalacaktır. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçları ve yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eylesin. Hepinizi hoşça kalıyorum ve Allah'a emanet ediyorum.
ismailağa.net. Yolumuz sohbet.